Bir bok olmuyor. <laughs>
Dur lan yanlış yere gittim. <laughs> Oldu. Abi arabadan tamam başlattım videoyu.
Geliyorum Mertcan.
Tamam gel. Oğlum bu araba niye fixlendi?
Arabada mısın?
Hayır hayır arabada değilim. Hadi. Hadi be.
<laughs>
<laughs> Abi sıyırdı, salak mısın sen? Bak benim roketim seni sıyırdı, sen beni sıyırdın.
Abi ya niye öyle yapıyorsun? Lan bir dur üstüne düşeyim öyle.
Tamam düş hadi. Onu da beceremiyorum.
Ama roket atma.
Tamam hadi.
Benim tam altıma geçsene. Tamam. Roket atma.
Tamam hadi.
<laughs>
<laughs> Patladı arabası.
Roket mi attın?
Ee.
Abi roket atma dedim ya. Gel bak ben sana çarpacağım ne olur.
Lan lan uçtum.
Hah uçarsın öyle.
Hadi gel at bana roket.
Ben sana roket atmayacağım ki.
Ben mi sana atacağım?
Oo araba çok güzel lan.
Vodo.
He.
Hadi onunla çarp, bak o çok engin bir araba.
Oğlum ben bunu değiştirdim. Müthiş bir araba bu. Bende.
Bak bende hata vermedi o araba. Ben bir Huntley indiriyorum, senin oyunun donuyor.
Of.
İndirsem mi lan acaba?
Hayır.
Hadi gel çarp bana.
Car Options God Mode on.
Ya niye bu mod açıyor? Gel.
Oo dur lan fixleyeyim, tekerler şey olmuş. Tekerlerin orası. Tamam.
Geliyor mu?
Ha. Det, det, dereret, det, deret, det, det, deret.
Hadi bak sabit duruyorum gel.
Adam var.
<laughs> Uçtum ve bana vuramadın.
Ya abi neden böyle mızıkçılık yapıyorsun?
Adam var diye bir de salak.
Abi mızıkçılık yapma.
Abi ne mızıkçılığı ya, ne alaka?
Abi bu araba çok güzel lan bende. Hani sende Engin de bende Patriot kadar yüksek.
Yuh. Hadi hadi git tamam, vallahi bu sefer roket falan yapmayacağım. Video uzadı çünkü. O uzadıkça gigabyte oluyor.
İnşallah. Abi aynen Format Factory ile küçültüp Movie Maker'la birleştirip bir daha Format Factory ile.
Oha oğlum bir sürü şey var, bir de video var.
Hmm,
Birkaç tane ayrı ayrı çektik ya.
evet.
Facebook'a koy, belki fame oluruz.
He.
<laughs> Abi şey,
Yalnız bu araba yeniden yanıyor.
e, şey yap. Bunu Vikings Game'e de yükle.
Ne oluyor lan? Araba yeniden yanıyor. Tamam yükleriz oraya da.
Abi sen niye ortada durmuyorsun? Sonunda çarptın lan.
Çarptın ya işte.
Sonunda lan. Çok mutlu oldum.
Tamam durduruyorum videoyu.
Tamam.
Hadi. Hadi görüşürüz. Q'ya basma sakın.
Tamam. Ben aynı tarafta olduğumuzdan şüpheliyim.
Aynı taraftayız.
Aa.
Ee, hiçbir şey olmadı bana. Benim kurtuldu teker.
Evet. Al işte ya. Benim de çok az bir şey olmuş.
Hadi bir daha. Bir daha. Bunu video uzadı.
<laughs> Oğlum boşu boşuna çektin ya.
Şu an hala kayıttayım.
Aa, hı?
Şu an hala kayıttayım.
Tamam.
Hadi bir daha. Hazır mısın?
Bekle oğlum dur. D- Hazır değilim.
Tamam hazır olunca söyle.
Hazırım, başla.
Ya Allah Mert.
Vala la la la.
Oo.
<laughs> Üstüne çık.
Araba eşref oldu ön tarafta. Gitti.
Amacımız ne?
Amacımız ne söyleyeyim mi?
Ha.
Q'ya basacağım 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 hızlanacağım. Daireler çizmeye yani. Daire gibi bir şey çizeceğim.
Ki çizemeyeceğiz.
Hadi.
Başladı mı video?
Aha.
Ana video başlamış. Hadi daire çiz Mertcan. Hadi şimdi bir daha dön. Helal. Ha, anam çarpma. Çarpma bak.
Ah be. Olmadı.
Bak bunları face'e koy, tamam mı? Belki fame olur.
Tamam tamam. Evet tamam.
En büyük asker. Bir... Oha bir dakika, cam var olarak görünüyor. Al işte ya.
Aynen.
Fix, fixlemişsin.
Fixledim. Evet.
Benim adamın kol hala dışarıda. Dur bomba atacağım. Abi niye nitro basıyorsun ki?
Sana ne oğlum?
<laughs> Benim adamın koluna bak lan, dönüyor.
Dur bak. Camı kırayım. Aa kıram. Kırıldı lan işte camı. Abi senin şapka tepeden çıkmıyor.
<laughs> Ç'ye bas, Ç'ye. Abi biraz dur ya. Çok heyecanlısın. Model spawning. Dur
Yapma yapma.
ne yapmayayım?
İşte spamlayacak belki.
Oğlum model spawning dedim ya. Adamın tipini değiştireceğim. Bir yavaş gidersen adamı görsem. <laughs> Abi bir dur.
Abi durmuyor, ben ne yapayım?
Ç'ye bas işte bir yerde. Dur şimdi Ç'ye bas. Heh, bekle.
Uçuyorum.
Tamam bekle. Bir dursana şeye bakayım. Dur.